Oğuz Yılmaz'ın heyecanı benimkinden daha fazla görünüyor. Açılış jeneriği girdiği anda hafifçe kulağıma geldi. Oğuz besmelesini çekti. Devam ediyor. Ben de tamamlayayım. Rabbi yesir ve la tuesir.
Evet, Kabul temin bir hayır.
Rabbi temim bil hayır. Kısa bir reklam arasından sonra karşınızda olacağız. Bugünlerin flash adamı, günün adamı, gündemin adamı, yılın adamı Oğuz Yılmaz. Eğer Türkiye'de bir Time yayınlansaydı hiç şüphesiz kapağında Oğuz Yılmaz olacaktı. Çocuklar onu çok seviyorlar, büyükler onu çok seviyorlar. Türkiye bir çekirge istilasına uğradı. Bunun müsebbibi de Oğuz Yılmaz şu anda yanımızda. Kısa bir aradan sonra gerçek bir Oğuz Yılmaz klasiğiyle karşınızda olacağız. Tanıklar devam edecek.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Oğuz'cum hoş geldin. Şu gördün mü yapıyorsun ya, onu bir yapsana.
Yapayım, beraber yapacağız.
Yok, ben yapamıyorum.
Gördün mü, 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 gördün mü?
Eyvallah. Zor bir şey değil mi bu geçiş? Ara geçiş.
Ya İç Anadolu'ya ait, gırtlak yapısına ait bir tavır diyebiliriz.
Oraya ait bir tavır.
Genelde buna bozlak gırtlağı da diyebiliriz. Hatta İspanyolların kullandığı bir gırtlak tarzı da diyebiliriz. Hatta Gypsy Kings yıllardır bu gırtlak <laughs> temasıyla getirmiştir.
Oo! Bugün konuşacak çok şey var. Bozlaklar, İspanya. Bir de şu hareket var böyle paraları. Bu krizden önce herhalde.
<laughs> Şöyle diyeyim, şimdi Anadolu'da desteği çıkarırlar, parayı böyle koyarlar. Şak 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 uçururlar, sayarlar.
<laughs> Sayarlar.
Ondan sonra da görürler.
Onu gördün mü diyoruz. Sonuçlarını görürler. Evet Oğuz Yılmaz, seni böyle alıyoruz. Tekrar hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Yani biz aşağı yukarı senin 24 saatini televizyonlardan falan izliyoruz. Ondan sonra sen çıkmayacağım desen de rahat bırakan yok zaten.
Tabii bu aralar çok yoğun. Televizyon programları, yurt dışı programları derken bir oradayız, bir buradayız, bir o kanaldayız, bir bu kanaldayız. Daha önce böyle gündemde değilken bir sürü destek veren televizyoncu arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Şimdi de onlar bizi davet ediyor. Tabii ki kıramıyoruz. Her zaman canla başla programlarına katılıyoruz.
Tabii.
Katılmaya da devam edeceğiz. Çünkü insan insana her zaman lazım. Bir sefer lazım değil.
Evet.
Onlar yapmıştır bize iyilik. Bizim de elimizden eğer bir şeyler gelebiliyorsa, yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Öyle bizim muhabbetimiz diyorsun köprüyü geçene kadar değildir arkadaş.
Değil, kesinlikle asla.
Sanatçı televizyonun külüne muhtaç derler ya. <laughs> Evet.
Şimdi tabii nereden başlayacağız? 1968 doğumlu Oğuz Yılmaz.
Evet.
Ondan sonra 10-25 en verimli dönemini yaşıyor diyebiliriz.
10. ayın 25'i. Evet.
Bundan sonrası da inşallah böyle olacak ama.
Ben öyle düşünmüyorum. Şimdi belki bir patlama, bir gündem olmuş olabilir ama benim daha yapmak istediğim çok şey var. Şu anda yapmış olduklarım, yapmak istediklerimin belki %20'si filandır. Uzun yıllar bu işi sürdürmeyi düşünüyorum. Ve zamanla parçaları, okuyacağım parçaları gündeme getirmeyi düşünüyorum. Açıkça şunu da belirtmek istiyorum. Böyle hareketli parçalarla, mizahi değeri yüksek olan parçalarla rengimi oturtturmayı, ses rengimi oturtturmayı, sesimi tanıtmayı amaçladım her şeyden önce. Daha ileride okumak istediğim parçalar, türküler farklı farklı şeylerdir. Ama bu mizah ve güldürü, bu oyun, bu hareketlilik de her zaman için benim silahımdır diye düşünüyorum.
Yani sen bunu sesimi tanıtmak için mi böyle yapıyorum diyorsun? Yani mizahi bir yoğunluk var çünkü bütün türkülerinde.
Evet. Ama bu yıllardır devam ediyor zaten. Dikkat çekme şeyi diyebilirim. Sen her şeyden önce arkadaşız. <laughs> Gerçekleri senin programında söylemek isterim. Yani dikkat çekme olayı olabilir tabii. Ama dikkat çekerken de bazı şeyleri dikkat ettirmek istiyorum insanlara. Mesela bir gördün mü olsun, bir bas bas paraları Leyla'ya olsun. Bunların içerisinde toplumsal olaylar, toplumsal mevzular da vardır.
Tabii.
İnsanı hem oynatırken güldürmek, eğlendirmek, aynı zamanda düşündürmek benim amacım. Bunu da başardığımı söylüyorlar. Yani ben bozlaklar okumak istiyorum. Deyişler okumak istiyorum.
Bunu her albüme de biraz yansıtıyorsun değil mi?
Her yörede,
İşte Neşet Ertaş'tan bir şey alıyorsun mesela ya da değil mi o geleneksel türkülerden.
evet. Yani daha önceki kasetlerimde zaten bulunuyordu. Ama bundan sonraki albümlerimde serpiştireceğim. Her yöreden okuyorum çünkü ben. Kültür Bakanlığı'nın korosundan, Gençlik Spor Bakanlığı'nın korosundan eğitimli bir sanatçıyım diyeyim. Çünkü orada her yöreyi öğrendik. Her yöreden okuyorduk. Ama ben sadece şimdi bir İç Anadolu bölgesinin şeklini, okuma şeklini insanlara sundum. Daha ilerleyen yıllarda, daha ilerleyen kasetlerimde sanıyorum onlara da yer vereceğiz.
İspanya'ya kadar gideceğim.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İspanyollar zaten bizden almıştır İç Anadolu gırtlağı yapısını.
Biz de geri alırız. <laughs> Problem değil. Şimdi ben Oğuz Yılmaz'a baktığımda ne gördüğümü söyleyeyim, sana da söyleyeyim burada.
Buyur.
Anadolu insanı vardır. Hani 3-4 ay harmanda uğraşır yaz aylarında.
Evet, çok uğraştık.
Anası ağlar böyle ölür.
Evet, toz duman içinde kalırsınız.
Arpa tozu olur, güneş olur, bilmem toz toprak olur filan.
<laughs>
Harman bittikten sonra bir tıraş olur.
Oh, oh.
Değil mi? Tertemiz giyinir.
Kapkara bir surat çıkar ortaya. <laughs> Güneşten yanmış.
Tertemiz giyinir.
<laughs>
Güneşten yanmış gelir. Ben seni ne zaman televizyonda görsem, ne zaman sana rastlasam, karşı karşıya gelsek hep o yüz geliyor aklıma.
Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Çok çok güzel, çok güzel yorumladın.
Yani böyle
Çok mutlu oldum böyle düşündüğün için.
harmandan yeni çıkmış, ondan sonra güneş yapacağını yapmış, toz toprak yapacağını yapmış ama içinden bir insan çıkmış, bir adam çıkmış, aydınlık bir yüz.
Evet.